Selamünaleyküm. Ben Gazi Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisi Fatma Betül. Rebap'la tanışma hikayeme başlayacak olursam, bundan beş sene önce okulumuzda bir etkinlik düzenlendi ve Hayrunisa Hoca okulumuza davet edildi. Bizler konferans salonuna indiğimizde o görüntüyü çok net hatırlıyorum. Hayrunisa Hoca etrafında çeşitli müzik aletleriyle tam ortaya oturmuş bir şekilde bizi kocaman bir tebessümle bekliyordu. Ve bize o gün müzik aletlerini değiştire değiştire çeşitli eserler söyledi ve bizim de eşlik etmemizi bekledi. Ve o gün aslında bize öyle büyük bir Allah katında hizmet etti ki biz adeta müzik aleti çalmayı heveslendik. Yani ben mesela o günden sonra dedim ki ben de müzik aleti çalmayı çok istiyorum, çok arzu ediyorum. Ve belki de Hayrunisa Hoca'nın o güzel enerjisi bize çok güzel geçmişti. Çeşitli müzik aletleri çaldı o gün Hayrunisa Hoca, evet, ama ben en çok rebabı eline aldığında şaşkınlıkla ve hayranlıkla onu çok hevesli bir şekilde izlemiştim. Ve adının Rebap olduğunu bile unutmuştum. Neydi adı, neydi? Rebap ismi bile o an ilk kez karşıma çıkmıştı. Zaten çok silsilesi kopmuş olan bir müzik aleti olmasının yanında belki de o gün hocamız öyle güzel çaldığı için ben çok etkilendim bu müzik aletinden. Bana çok özgün ve aynı zamanda çok içli bir eser gibi geliyor rebap. Çok farklı duyguların ortaya serilmiş haliydi benim için. Ve ben o günden sonra rebap çalmayı çok istedim ve ailemle bu konu hakkında görüştüm. Yaklaşık on altı on yedi yaşlarındayken. Ee, ama ailem bunun çok da istikrarlı bir karar olduğunu düşünmediler. Yani çünkü dediler ki Betül daha küçüksün. Aslında küçükken başlanması gerekiyor belki de ama belki de ailede böyle bir müzik aleti çalan kimsenin olmamasından dolayı benim geçici bir heves içerisinde olduğumu düşündüler. Ben de biraz kararsız kaldım. Acaba gerçekten o an Hayrunisa Hoca'dan mı çok etkilendim de ben de böyle, e, heves ediyorum? Acaba geçici bir heves mi diye düşünmüştüm. Sonrasında kendime dedim ki ben bir gün gerçekten üniversiteye başladığımda bu müzik aletini çalmayı çok istiyorum. Gel zaman git zaman, çok şükür ben istediğim üniversiteyi kazandıktan sonra ve kendi bursumu elde ve kendi bursumu elde edince dedim ki Betül, ben gerçekten kendine yapabileceğin en iyi yatırımı yap ve bir müzik aleti çalmaya başla.
O gün e, Hayrünnisa Hoca'ya ulaşmak için Ayda abla vesilesiyle e, görüşmelere başladım. O süreç içerisine girdikten sonra e, yaklaşık birkaç ay sonra ben rebabımı elime aldım ve şimdi de derslerimize devam ediyoruz. Hayrünnisa Hoca bu yolda gerçekten e, ileride benim arkasından da çok dua edeceğime inandığım, şu anda da çok dua ettiğim, onunla bir gün bir yerlerde sahne almayı çok istediğim, aynı zamanda onun müzik aletleriyle meşk edişini çok izlemek istediğim, çok büyük bir hoca benim önümde. Ee, onun talebesi olduğum için gerçekten onunla bir şekilde birilerinin vesilesiyle karşılaştığım için çok mutluyum. Ve bunun hayatım için çok büyük bir nasip olduğunu, çok büyük bir yerden dua aldığımı düşünüyorum. Sizler de şimdi bu videoyu kimler izliyor, nasıl izliyor bilmiyorum ama bir gün inşallah onunla bir yerlerde sahne alışımı veya bir yerlerde rebap çaldığımı duyarsanız umarım bu video aklınıza gelir ve evet biz bu öğrencinin ilk hallerini de görmüştük. Şimdi bakıyoruz ki gerçekten çalmayı öğrenmiş, çalıyor bir yerlerde dediğiniz anlar gerçekleşir. Bu yola çıktığım için, bu yola Hayrünnisa Hoca ile çıktığım için gerçekten çok mutluyum. Umarım bir gün herkesin gurur duyabildiği, başta kendimin gurur duyabildiği bir talebe olurum. Bir rebabi olurum diyorum. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere inşallah.